Ünlü oyuncu Neslihan Atagül, Ali Suphi tarafından, dervişlik mertebesine yükseltildiği ortaya çıkan eşi Kadir Doğulu ile olay yaratan pozlar verdi. İşte ünlü çiftin on dört Şubat Sevgililer Günü pozları. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Oyuncu Kadir Doğulu'nun son yıllarda gösterdiği gelişim sayesinde Ali Suphi tarafından, dervişlik mertebesine yükseltildiği ortaya çıkmıştı. Kadir Doğulu ve Neslihan Atagül'ün, Bektaşilik yolculuğuna çıktığı ve Ankara'da yaşayan Profesör Doktor Ali Osmay Güren'in de kendilerine mentörlük yapması dikkat çekmişti. Neslihan Atagül, on dört Şubat Sevgililer Günü'nde eşi Kadir Doğulu ile verdikleri romantik pozları paylaştı. Ünlü çiftin bu pozları sosyal medyayı salladı. İkilinin bu kareleri kısa sürede üç yüz binden fazla beğeni aldı. Geçtiğimiz haftalarda Etiler'de görüntülenen Kadir Doğulu, beni tanıyan herkes bana, derviş, der. Şimdi bu konuyu ayaküstü konuşmamız doğru olmaz. Daha sonra çay içerek uzun uzun konuşuruz, demişti. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.